Federasyonu bünyesinde bulunan üst kurul üyelerime, bütün il temsilcilerime, aşiret ağalarıma, federasyon yönetimine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinize de saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Çok teşekkür ederim. Şimdi eee, özellikle koordinatörümüz kongrenin başından bugüne kadar durmadan çalışan Adem Kalabir'i size takdim ediyor. Onun da söyleyecekleri vardır.
Arkadaşlar öncelikle hoş geldiniz. Sayın Kurul Başkanım, kıymetli il temsilcilerimiz, kıymetli büyüklerimiz ve basınımızın güzide mensupları. Dün Van'da ilk defa aşiretlerle birlikte hem bilimsel, hem yerel, hem ulusal, hem basının önemli isimleri, hem akademisyenlerle birlikte Gençlerle Geleceği İnşa Et Ulusal Kongresi düzenledik. Kongremizi diğer kongrelerden ayıran temel fark şuydu. İlk defa yerel unsurlarla akademik ve bilimsel unsurların bir araya geldiği ve gençlerle birlikte kadınların konu edildiği bilimsel heyetinin profesörlerden, doçentlerden, doktor öğretim üyelerinden oluştuğu düzenleme kurulunun Kadim Aşiretler Federasyonu tarafından tertip edildiği bir kongre gerçekleştirdik. Kongremiz dört oturumdan oluştu ve biz dört oturum sonucunda kongrenin sonuç taslak metnini hazırladık. Şimdi sonuç taslak metninin birkaç maddesini sizinle paylaşıyorum. Aşiretler modernizme karşı örgütlenmeli ve federasyonlaşmalı veya kurumsallaşmalıdır. Sivil toplum kuruluşları veya başka sosyolojik platformlar aşiretlerin kendilerini yeniden tanımlamaya fırsat vermiş ve alanını genişletmiştir. Yüce dinimiz İslam, aşiretlerin değerlerini korumaya almış ve aşiretlerin birçok yapıdan etkilenmesine izin vermeyerek onları bölgenin en güçlü dinamiği haline getirmiştir. Aşiretler siyaset üstü bir kavramdır ve modernleşme karşısında direnen ilk kaledir. Aşiretlerin dindar ve muhafazakar yapısı korunmalıdır. Aşiretler terör ve terör, terörizmle mücadele açısından bölgenin emniyet siperıdır. Aşiretlerin varlığı terörün karşısındadır ve bu hususta devlet ile uyum içerisinde çalışmaktadır. Aşiretlerin kurumsal yapısına verilecek en önemli örnek Kadim Aşiretler Federasyonu'dur. Kadim Aşiretler Federasyonu gençlerin ve kadınların gözüyle gençleri ve kadınları anlamak, temel sorunları ortaya koymak, bütün faaliyetlere ve politika üreten kamu kurumlarımız ve sivil toplum kuruluşlarımızla birlikte sorunları tespit ederek somut, uygulanabilir ve gerçekçi çözüm önerileri sunmayı planlayan önemli bir federasyondur. Ülkemizde aşiretler ve gençler adına yapılan Strateji ve vizyon çalışmaları da günümüzde yeterli değildir. Gençler adına karar verirken en önemli unsur yine gençlerimizin kendileri olduğu gerçeğinden yola çıkılarak ve yapılacak tüm çalışmalar, faaliyetler, projeler geliştirilecek stratejilerde gençlerimizin de söz sahibi olması gerektiği kongremizin en önemli sonucudur. Ve bir sonraki kongremiz Allah nasip ederse özellikle yurt dışında uluslararası mahiyette, uluslararası katılımcılarla birlikte yapılacak ve sonuçlar inşallah yaklaşık yedi dilde bütün dünyaya duyurulacak. Teşekkürler.
Cemil abi buyurun. Şöyle şöyle Cemil abi söyleyecek var. Ben şey